Evet arkadaşlar, şükretmek, sabretmek, dua etmek, gayret etmek ve isyan etmemek ayrılmaz bir beşlidir. Başınıza kötü bir şey geldiğinde öncelikle şükredin arkadaşlar. Bundan kötüsü de başımıza gelebilirdi deyin. Vardır bunda da bir hayır deyin. Hikmetinden sual olunmaz ya Rab deyin. Şükredin. Şükür Allah'ı alkışlamaktır. Ve sabredin arkadaşlar. Sabır teslimiyetinizin imtihanıdır. Allah ısrarla kendisine yönelenlerden veyahut da en ufak bir sıkıntıda aklı başka bir şeye kayıp gidenlerden olup olmadığınızı test etmek ister. Unutmayın ki Allah sizi biliyor, görüyor, duyuyor, neye ihtiyacınız olduğunu sizden iyi biliyor. Ve Allah size vermek için sabırsızlanıyor. Ve namazla ve Allah işte Allah'a içten bir yakarışla dua edin arkadaşlar. Dua müminin en büyük silahıdır. Allah duaları çokça kabul edendir. Eğer dualarınız kabul olmuyorsa ya siz buna layık değilsiniz, ya doğru zaman henüz gelmemiştir, ya da Allah'ın sizin için daha iyi bir planı vardır. Allah'a dua ederken ihtiyacınız olanın üstünde bir şey istemeyin arkadaşlar. Ve derdiniz, sorununuz ne olursa olsun Allah'ın harikalar yaratabilmesinin önünde hiçbir engel olmadığını bilin arkadaşlar. Ve gayret edin arkadaşlar. Gücünüz ve imkanınız ölçüsünde çaba gösterin. Yan gelip yatıp da Allah'tan beklemeyin. Allah çabalayanların emeğini hepten zayi etmez arkadaşlar. Ve ne olursa olsun asla Allah'a isyan etmeyin arkadaşlar. Karamsarlığa ve ümitsizliğe düşmeyin. Allah büyüktür deyip geçin. Siz itikadınızı düzelttikçe, düzgün tuttukça Allah da sizin durumunuzu düzeltir ve sizi esenliğe kavuşturur. Allah sırtını kendisine dayanların yardımcısıdır arkadaşlar. Anı yaşayın arkadaşlar. Geçmişe ve geleceğe takılmayın. Allah'ın sizin için bahşettiği hayatın tadını çıkarın. Allah var, gam yok arkadaşlar.